Bu bağlamamız banko.
Güzel değil mi Sinan Hocam?
Geçmiş olsun. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
<clears throat> DiMarzio DP102.
Tonlarını denedim.
Değil mi? Evet.
Yani kayıt için, sahne için mükemmel bir bağlama. Tonları güçlü.
Bu bağlamayı da Rusya'dan bir arkadaşa yaptık, Aziz Bey'e.
Oo. Yani bu bağlamada şeyin tonunu duyuyorum direkt. Inspire Tunç Bilen tonunu duyuyorum.
Değil mi? <laughs> DP102.
Vallahi billahi.
DP150, DP153'ü deneyelim. Şu bağlamayı deneyelim.
Evet. Bak kardeşim.
Bu bağlamayı da İsveç'ten Raşit Bey'e yaptık. Şöyle DP153.
Tamam. Bu bağlamaya biraz evvel baktım, gözüm de kaldı.
<laughs> Güzel bir bağlama.
İnşallah sıkıntısız bir şekilde gitsin.
İnşallah.
Süper geliyor tonlar.
Ya insan şu klavyeye alıştıktan sonra var ya, başka bağlama çalamaz.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Yani ses orantıları, tellerin seviyesi, perdenin seviyesi çok güzel.
Burada da kiraz ağacından bir tane elektro bağlamamız var. Buna da yine aynı DiMarzio DP153 kullandık.
Onu şu an ilk defa alıyorum elime.
Evet, belki akordu bozuk olabilir. Yine bir akordunu yapalım hocam.
Evet, deneyelim. Bu geçmiş olsun.
Değil mi? Güzel bağlama değil mi? Şöyle <laughs> İsveç yolcusu.
Allah da bana söyleme.
Şöyle asalım yerine. Yine aynı manyetikler. Kiraz ağacı.
Fixleri de çok güzel.
Evet, şöyle gösterelim. Burada bir tane kelebek elektro bağlamamız var. Manyetiklerini falan takmıyoruz ki bağlama çalan arkadaşlarımızın taleplerine göre DiMarzio DP153 olur, DP102 olur, Schaller manyetik olur. Birinci sınıf ürünler, şöyle iki çeşit sedef kullanıyoruz. Kenarlarında boncuk taş işlemelerimiz oluyor. Bu alaca modelimiz, yan tarafımız kelebek kaplamadır. Arka kısmı böyle siyah abanoz, ön kısmı da siyah. Manyetik etrafında sedef işlemelerimiz mevcut. Asansör eşik. Bunlar şu an tamamlanmamış bağlama. Şöyle. Burada da ikinci kalite bir bağlamamız var. Buna da Artek manyetik kullandık. İkinci kalite bağlamalarımızda tek çeşit sedef oluyor. Boncuk taş işlemelerimiz olmuyor. Artek manyetik kullanıyoruz. Evet.
Şöyle tekrardan bağlamalarımızı gösterelim. Bunlar birinci sınıf. Birinci sınıf ürünlerde iki çeşit sedef kullanıyoruz. Boncuk taş işlemeler oluyor. Schaller, DiMarzio DP153, DP102, Schaller manyetik kullanıyoruz. Sinan hocam eline emeğine sağlık, ayağına sağlık, hoş geldin. Tekrardan bağlama çalan bütün arkadaşlara, bağlamaya gönül vermiş bütün arkadaşlara buradan selamlarımızı iletelim. Kendilerine iyi baksınlar. Hoşça kalın.